Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kanka, ne haber ya? Nasıl gidiyor?
İyi kanka, sen nasılsın?
İyidir, ne olsun ya. Ne yaptınız?
Dışarısı nasıl?
Ya dışarıda çok yağmur yağıyor, anlamadım ben tam olarak ne olduğunu ama.
Soğuk.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk kanka, ne haber?
İyi kanka, sen nasılsın?
İyidir, ne olsun ya.
Selam. Selam.
Buyurun oturun.
Kanka var ya, yol bizi bir yordu, anlatamam size hani. Gerçekten
Aşırı derecede bir de trafik falan var yani.
Çok
baya baya trafik vardı. Hani trafiği geçtim, o yolda yürümek beni bitirdi gerçekten. Bir de yağmur mağmur falan başladı ya.
Ya
Kilitledi bayağı bizi.
Birkaç yere uğramam da gerekti.
tabii ya, insanlar işten geri geldikleri için normaldir ya.
Evet.
Zeynep sen nasılsın?
İyiyim, nasıl olayım?
Ha,
Bugün biraz kafa dağıtalım dedik, bir şeyler yaparız, oyun falan.
iyi yaptın ya.
Aynen oyun falan oynayalım.
Ne oynarız, ne yaparız?
Güzel olur.
Var mı kafanda bir şey?
Şimdi okey. Ondan sonra şişe çevirme.
Bende Uno da var.
Onu var mı?
Var.
Aa, güzel.
O da olur bak.
Okey işi sarar gibi ya.
Bakalım ya dur.
Okey oynasak daha keyifli değil mi?
E tamam öyle yapalım.
Tabii sonuçta dört kişiyiz.
Aynen, okey oynayalım.
Okey de iyi olur yani.
Oturalım yürü şimdi.
Zeynep Gül. Sizi bekliyoruz.
Geliyoruz.
Geliyoruz.
Bekletmeyin. Aynen gidelim. Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Geldim.
Nerede kaldınız?
Hoş geldiniz, geldiniz sonunda ya.
Kurmuşsunuz bile. <laughs>
Ha.
Oo. Evet, nasıl oynuyoruz?
Şimdi eşler kim olacak?
Eşli oynayalım. Gül sen benim eşim olsana.
Tamam.
İyi olayım.
Zeynep sen de benim eşim olacaksın o zaman. Hadi geçelim. Şimdi nasıl oynuyoruz?
Evet, bildiğin 101 oynuyoruz işte. Eşli.
Katlamalı mı?
Bence katlamalı olsun, daha eğlenceli olur.
Ha. Bence de katlamalı olsun, daha keyifli olur ya. Ama bir şeyini oynayalım abi ya. Yani bir şey olsun sonunda, ne bileyim, her seferinde böyle bomboş oyun oynuyoruz ya.
Bana uyar.
Olur. Ama mızıkçılık yapmak yok.
Ne?
Okey.
Neyse cezayı çekecek.
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Bana uyar yani dediğiniz gibi. Ama şimdi cezadan kastınız nasıl bir şey yani, hani nasıl bir ceza?
Cezayı çocuk çocuk şeyler olmasın artık.
Okey, ciddi. Anladım. Tamam.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Evet.
Barış, sen mezarlıktan korkuyordun değil mi?
Evet, şimdi bunun alakası var ceza?
Bunu bilmiyordum.
Yani bence bunu bir düşünelim.
Aynen.
Yani
Öyle deyince bir düşünelim.
Hem aynen, belki sen de korkunu yenersin yani.
ya ne korkacağım mezarlık? Ya ne korkacağım mezarlıktan, <laughs> saçmalamayın ya aman. Siz de var ya.
Tamam,
O zaman tamam.
Korktun gibi.
korkmuyorsan o zaman ceza bu olsun.
Tamam cezamız bu o zaman.
Tamam o zaman.
Gereksiz.
İşte bu. Şöyle. Ne oldu? Mezarlıktan da korkuyorsun. Şimdi yemedin mi naneyi?
Sikeyim.
Kardeşim küfür etme, kızlar var burada.
Ne zaman gidiyoruz?
Yarın gece gidelim.
Yarın mı? Gece bir de.
Evet.
Çok iyi.
Bence de. Yarın gece ben müsaitim.
Çok iyi.
Ben de müsaitim.
Ben de.
Tamam canım, hani saat kaçta ne zaman? Olur yani, hani okey, sıkıntı yok.
Yarın gece 12 dedim.
Tamam. Okey, sıkıntı yok.
Anlaştık.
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 Oh, hadi kalkalım.
Arkadaşlar bir daha bizimle oynamayın bence. Biz çok iyiyiz.
Evet. Güzel geceydi.
Görüşürüz. Dikkat et.
Ali'cim teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak sen de.
Teşekkür ederim Ali'cim.
Barış görüşürüz sen de.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Dikkat edin kendinize.
Sen de.
Görüşürüz. İyi günler.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız?
İyi sen?
Ben de iyiyim. Korkuyor morkuyor falan filan diyordunuz. Gelemez diyordunuz. Geldim, görüyorsunuz. Zeynep nerede?
Gör. Onun annesi rahatsızlandı, yanında durması gerekiyor evde.
Korkularımız.
Ne alakası var?
Hadi başlayalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım.
Aşırı ürkünçmüş bu arada. Bu kadarını ben de beklemiyordum.
Ne tarafa gitsek ya?
Bence bu taraftan falan gitsek daha iyi gibi.
Hı hı.
Hadi gidelim. Evet. Sanki ses falan geliyor, bana mı öyle geliyor? Çıtırtı gibi ama anlayamadım doğrusu.
Abi burası ne kadar karanlık böyle ya.
Ve çok soğuk.
Ben şu telefonun kamerasını bir çıkartayım da kayıt falan alayım bari, en azından bizim için de bir anı falan olur.
Belki son kayıtın olur.
Saçmalama ya, baksana mezar taşına ne kadar garip hepsi.
O ses ne ya? Kedi falan mı acaba?
Bilmiyorum ki. Şu tarafta aa!
Bu... <laughs>
Ne yaptın ya?
Korkutmak istedim.
Bu tarafı nasıl? Arkama sokulmayın artık.
Şu tarafa mı gitsek?
Bu taraftan bir ses geliyor ya.
Mezarlıkta ne kadar karanlık.
Çok korkunç.
Mezar taşlarına bakar mısın ya?
Sana diyordum ama ben korkmaya başladım.
Abi Ali nerede?
Ali burada mısın?
Buradayım.
Ali'den ses var. Sıkıntı yok.
Evet.
Şunlara bak ya.
Bunun pili mi bitti? Sanırım pili bitti, çalışmıyor. Ay, gözüme tutma, gözümü alıyor.
O ne lan, orada bir şey var.
Nerede bir şey var?
Orada bir şey var.
O ne öyle?
O ne?
Ne oluyor lan? Gül neredesin Gül?
Barış yok, Barış nerede?
Abi yalvarırım. Abi içeride bir şeyler var. Gerçekten bilmiyorum. Ama bilmiyorum abi. Gerçekten bilmiyorum. Hayırdır? Abi bilmiyorum. Bir şey var içeride. Yemin ediyorum çok korktum. Yardım edin lütfen.
Gel bakalım bir bakalım şuraya. Bak gel bakalım.
Bilmiyorum gerçekten bilmiyorum. Beni götürün.
Gel gel gel. Gel, ne gördün?
Abi bilmiyorum, içeride bir şey gördüm. Silüetimsi bir şey gördüm. Bilmiyorum.
Burası mezarlık, gayet doğal onu görmek.
Abi çok korkuyorum.
Niye girdin buraya sen?
Bakalım.
Burası mezarlık. Bu saatte yatılmaz zaten.
Abi oradaydı, yemin ederim oradaydı.
Herhangi bir şey yok.
Vallahi abi. Yok herhalde, bilmiyorum, ben kendi kendime kurdum herhalde.
Nerede oturuyorsun sen?
Abi ben Hazirler'de oturuyorum, şu binada oturuyorum.
Götürelim seni korktuysan.
Abi sağ ol, çok sağ ol.
Gel götürelim seni. Gel. Bin bakalım.